Gel Ebu Endos kanıza ula Gel Ebu Endos kanıza ula, gardıke özel mers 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 koskudur Salami bayri zate babiç pata diyim Kaçır kaçır mutluluk kanıza ula Gide agot dur hayttin? Aptal hali boli Dara uli zayi dirki astin? Aslan Gide be ta, tu bolek aziz abuna? Abla eski gardıke ozul mers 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 Bu bi boyşi kare karekta ubeş o gitsa, tumu kaziz ab Aksiyon Gel Ebu Endos, o kitaz batmalı se